Günaydın. Geleneksel tıraş seven değerli insanlar. Bu programda jilet yerleştirme bulunmaktadır. Uyarım, uyarımızı yapalım ve yarın bir Mayıs e, münasebetiyle emek ve dayanışma tıraşımıza başlayabiliriz. Umarım iyisiniz. Tıraşlarınız keyifli, köpüğünüz bol, bıçağınız keskindir. Bu haftanın tıraş ekipmanında hatırlarsınız önceki videodan İngiltere'de üretilen çok popüler, birçok kişinin tanıdığı Edwin Jagger İngiliz malı <clears throat> Barley modeli, sapı Barley. <clears throat> E, tıraş aleti kullanıyorum bu hafta. Hemen jiletimizi yerleştirelim. Keyifler iyidir. Umuyorum. Hafta ortasına geldik. Bu haftanın başında sağladığımız, edindiğimiz enerjiyi umuyorum ki koruyabiliyorsunuz. Evet, ışıkta bir sorun var. Hafif karanlık bir taraf. İdare edin. Bir takım düzenlemeler yapmayı planlıyorum. Godrej krem kullandım bu hafta. Lulu Market'ten almıştım. Lulu Hipermarket. Online sitelerinde hala var. O Lulu Hipermarket'in. Bunu kullanmıştım. Evet, şimdi hafiften dipten bir limon limon kokusunu aldım. Fırçamda yeni yeni sıcak suda bekleyen Sagrada Yaki sentetik bakıyoruz. yirmi dört milimetre tam kıvamında. Salam Rıfat.
Hemen şöyle ortaya alalım. Kıvamı güzel bu kremin. Ne çok duru ne çok koyu. Geçen haftaki Old Spice'ın kıvamı çok koyuydu. O yüzden yüze uygulamıştım. Şimdi fırçaya uyguladım. Godrej Shaving Cream. Şimdi yüzümüzü yıkayarak başlayalım. Hmm. Ha, işimiz gücümüz bu. Rıfat. <clears throat> Hmm. Yani bu sentetik fırçalar iyi ya, şu dipten o kadar sıkmama rağmen dipten suyun damlaması, yani şuraya. Oo Ümit, yani yıllardır yapıyoruz, sen denk gelmemişsin. Ama yani fazla da yok gerçekten. Yurt dışında da yok sanırım düzenli canlı yayın yapan. Tıraş kanalı çok. Geleneksel tıraş kanalı. Fakat canlı yayın yapan çok az. He. İyi trek. Oo, güzel kıvamlı bir köpük oldu. Evet Ümit. Of. Bir moderatör lazım ya. Şöyle bebeleri pistten almak için. Var mı moderatör olmak isteyen? Veysi Miami'den. Oldu canım. Hoş geldin.
Dostlar, ilk perde sakal çıkış yönlerinde. <laughs> Başlıyoruz. Açıyı ayarladık. Kısa çekişlerle. Evet Mevsim, Miami'de hava nasıl? Google'dan bakma canım. Haydi. Günaydın, hayırlı sabahlar Aydın. Aydın, senin de kanalın var mı? Şimdi avatarında bir tıraş resmi görüyorum. Varsa göz atalım. Oo, e, kanalının adı ne? E, yine aynı isimde bu durumda. Berat, şu an yapamam ama ilerleyen zamanda olabilir. Çünkü e, burada yıllardır beni takip eden değerli dostlarımız var. Onlardan da belki yardım alabilirim. Aynı isim. Güzel. Bakacağım. Şurada şerit sakal bırakıyorum. Bu hafta öyle yaptık. Bakalım nasıl olacak. İlk perde bu şekilde. Saatler olsun sana da Aydın. Aydın'ın da kanalını takip edelim. Geleneksel tıraş üzerine olduğunu düşünüyorum. İkinci perdeye geçelim. Haydi bakalım.
İkinci perde. Hmm. Umuyorum ki yarın Emek ve Dayanışma Günü en güzel şekilde kutlanır ülkemizde ve tüm dünyada. O zaman hoş geldin diyelim Aydın. Adnan Bey'in kanalı vardı. En yeni bildiğim Keskin Keyifler diye. Ama Adnan Bey şu sıralar yoğun anladığım kadarıyla e, pek fazla gönderimde bulunmuyor son zamanlarda. Ama onu da takip ediyorum, Keskin Keyifler kanalını. Ümit, evet. Günaydın Kaiser. Evet, sabah enerjisi kesinlikle çok önemli. Motivasyon. Zaten e, çok doğru bir noktadasın. Hepimiz geleneksel tıraşı bu süreyi kendimizle keyifli bir zamana dönüştürmek ve motive olabilmek, disipline olabilmek için e, gönül verdik geleneksel tıraşa. Çapraza gidiyoruz. İkinci perdede. Yabancılardan da Poleyci takip ediyorum ben ara sıra. Vakit buldukça izliyorum videolarını Poleyci'nin. Eskiden daha sık izlerdim. Mango, selam. Evet, umarım sorunsuz geçer bir Mayıs.
Eski adıyla İşçi Bayramı. Bu programda jilet yerleştirme bulunmaktadır. Arada bir hatırlatayım. Hani RTÜK zorunlu kılıyor ya programda ürün yerleştirme bulunmaktadır diye. Nazmi. Tabii ki de işçinin, emeğin hakkını tüm ülkelerin, herkesin vermesini diliyorum ben de. E, çaprazı aslına bakarsan Ahmet, sakal çıkış yönlerine göre yapıyoruz. Yani sakalın yukarıdan aşağıya doğru yüzünde çıkıyorsa çaprazı kulaktan buruna doğru yapıyoruz. Yani çoğunlukla da yukarıdan aşağıya doğru çıktığını söyleyebiliriz. Sadece boyun bölgesinde çok fazla değişiklik olur. Teşekkürler Nazmi. Yani sakal çıkış yönlerinin çaprazına aslında. Kulaktan buruna çoğu zaman. Her iki tarafta da. Aslında ben de engelli kardeşlerimize dikkat çekmek için de geçmişte bir video yayınlamıştım. O videoda da e, gözümü bağlayıp kapatıp tıraş olmuştum. Dileyenler e, izleyebilirler o videoyu. Kara tıraş sanki öyle bir şeydi. Kara Murat değil de Kara Tıraş. Şurada düzeltmeler yapayım da. Hmm. Güzel. Şurada bir sivilce varmış. Onu uçurdum. O sivilce de sanırım yağlı bir cildim var.
Yağlı bir cildim var. Ee, böyle hafif çiğ fındık tarzı yağlı e, yiyecekler hemen orada kendini belli etmiş. Ee, sağ ol Kaiser, eksik olma. Necesiz? Oo Lilo, necesiz? Nicesiniz? İyiyiz, sağ ol. Eksik olma sen de. Güne sabaha iyi başlamak için, motive olmak için çabalıyoruz. Şimdi biraz düzeltme yapalım şuralarda. Hafif hafif tersten alabiliyorum. Oralarda hafif düzeltmeler yapalım. Sonra tıraş sonrasına geçelim. Oo, Adnan Bey, seni bekliyorduk. Hoş geldin. Keskin Keyifler kanalının sahibi Adnan Bey burada. Herkese günaydın. Ee, gözükmüyordun son zamanlarda Adnan Bey. Şurada tersten izin veriyor cildim. İzin verilen bölgelerde tersten alıyorum. Ama tahriş yaşıyorsanız o bölgede e, tersten almayın derim bu durumda. Ben diğer bölgelerde tersten aldığımda tahriş yaşadığım için şu sadece bildiğim bölgede terse gidiyorum. Oo, evet Kaiser, depremlerle ilgili. Yani aslına bakarsan tamamen bilimsel açıdan yaklaşmak gerektiğini düşünüyorum depremlere. Yani o şu dedi, bu şunu dedi şeklinde değil. Ya da ya geçen Twitter'da da acayip acayip saçma salak cahilce yorumlar vardı. Binalar çok yapılıyormuş da o binalar baskı yapıyormuş zemine. Depremler o yüzden oluyormuş falan diye. Yani herkes bir şey söylüyor. Herkes. Ee, aslında bakarsanız ben e, Celal Şengör hocamızın e, çok sadece depremler konusunda değil birçok konuda e, takip ediyorum. E, bilgisinin doğruluğuna güveniyorum. Ve Şener hocamın düşüncelerini biraz sert buldum açıkçası. Hani çöp bunlar falan demesi biraz saygısızca buldum. O yüzden itibarı biraz sarsıldı benim aslında düşünceme göre. Tahminleri doğru olabiliyor olabilir, doğru çıkıyor olabilir fakat Naci Hoca'nın ve e, Celal Şengör hocamızın düşüncelerini daha yakın buluyorum kendi fikirlerime. Yani bu durumda onlar da zaten İstanbul'da hala Büyük İstanbul depreminin henüz gerçekleşmediğini ve tekrar bir deprem olabileceği konusunda hemfikirler Şener Hoca'nın aksine. Şimdi bakalım e, bu kuru, kuruma oluyor muymuş? Kuruma da olmuyormuş bu kremle. Onu da test etmiş olduk. Nisanur hoş geldin. Free Azerbaycan'dan sanırım. Buradan o bayrak göremiyorum hangi bayrak olduğunu. Tabii kendi bayrağımız yani milimetrik de olsa yüz kilometreden gözükür kendi bayrağımız. Onu görüyorum çok rahat biçimde. Fakat yanındaki bayrak sanırım Azerbaycan bayrağı. Özgür kardeşim sen de hoş geldin. Kaiser ha, ha deprem konusunda durum böyle. Öyle düşünüyorum. Sahra evet işe gideceğim. Evet Kaiser haklısın. Ben telefondan baktığım için biraz ufak geldi bana. E tabi malum yaş da ilerledi. Gözler de eskidi biraz. Gulu merhaba. Aslında Türkiye Cumhuriyetlerden bayağı ziyaret eden gelen kardeşlerimiz var. Rasulova. Rasulova yani Arapça ve Rusça karışımı. Çok ilginç. Herkese selamlar. Şimdi soğuk suyla durulayıp tıraş sonrasına geçelim. Evet Sahra sekize geliyor. Hızlanıyorum.
Ee, saat dokuzda başlıyor mesaim. O nedenle sekiz çeyrek, sekiz yirmi gibi servise biniyorum. Şimdi servistekiler için kötü bir haberim var. <laughs> İşte haberim bu. Serviste beni takip edenler hapı yuttunuz. Aha da bu denim tıraş sonrası losyonu kullanacağım. Tütün kolonyası gibi kokuyor çünkü. O yüzden hapı yuttunuz. Oo. Yunusov. Aleykümselam. Edit dünyası. Neye edit diyorsun söyle bakalım. Gulu. Gulu ne ya? Aa, Gulu, Gulu bir başkası isim. Okey. Tamam. Takılın siz. Sorun yok. Bolca sürüyoruz ki etkisini <laughs> etkisi de bol olsun. Hop. Şimdi servis düşünsün. Evet, Azerbaycanlısan. Hoş geldin o zaman. Ya, takılın takılın. Ya, iki haftadır bu tütün kolonyası kokulu denim mask yeşil onu kullanıyorum. E, bayağı da alıştım kokusuna. Umarım çevremdekiler de alışmıştır. Aleykümselam Edit. Yaxşıyam. Yah. X'ler H okunuyor, unutmayın. Yaxşıyam. Neçe yaşın? Neçe? Bir Azeri Türk tuttururduk şimdi de vakit kalmadı. Şimdi Cuma günü için şimdi haftada üç gün, normal şartlarda haftada üç gün canlı yayın yapıyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma. Bir sonraki canlı yayınımız sıfır yedi on beş Cuma e, olabilir, olmayabilir de duruma bağlı. Çünkü bir hava durumuyla ilgili bir durumumuz var. E, Perşembe, Cuma'nın çok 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 gök gürültülü ve sağanak yağışlı tahminler var. O da bizi aslında Amasra tarafına doğru sürmek istiyorduk. Duruma göre işte orada bir kamp yapacağız iki gece. Ee, hava muhalefeti aşılırsa bir sonraki canlı yayınımız önümüzdeki pazartesi günü. Hava muhalefeti nedeniyle yola çıkamazsak bir sonraki canlı yayınımız Cuma sabahı sabah sıfır yedi on beşte. Ama bildirim atacağım. Bildirime göre öncesinde, yani çok büyük ihtimalle yarın bir bildirim atarım. Bir sonraki canlı yayının ne zaman olacağına dair. Bu yayını da yavaş yavaş kapatıyorum. Oo, kapağı nereye gitti bunun? Sabah enerjiniz, tıraş keyfiniz, çalışıyorsanız mesai enerjiniz, yaşam enerjiniz, hepsi daim olsun. Kendinize iyi bakın. Oh. Kendinize delikanlı gibi bakın, adam gibi bakın. Herhalde bu da soruna yanıt olmuştur. Bir sonraki yayına kadar tıraşlarınız keyifli, köpüğünüz bol, bıçağınız keskin olsun. Benden sonra, bu canlı yayından sonra Süper F M'den Doğan Canlı yayında mutlaka takip edin. Arada ben de katılıyorum programa. WhatsApp'tan da katılıyorum bazen. Beni orada Ankara'dan Selman yazmış ya da yazdı şeklinde takip edebilirsiniz. Gönderiyorum ona WhatsApp'tan. Bazen okuyor, bazen okumuyor. O da nabza göre zaten onun işi. Doğan Canlı yayın. Hadi bakalım. Eyvallah.